Gülnaz, beni bu duvara bakmaya mı çağırdın?
Kör olası o duvar mı? Elimin emeği gözümün nuru. Öküz olsa daha güzel bakardı ha.
Öküz olsa trene bakar Gülnaz. Bu ne şimdi?
Soldaki Atçe'nin geçen yaz diktirdiydi, almaya gelmedi. Onun yanındaki yokarki Zarife var ya, o nişanım var Gülnaz abla dik bana dedi, diktim o da almaya gelmedi. Yandaki abi beni baktım doğurmuş dana gibi olmuş, yanlardan açıver dedi, açtım o da almaya gelmedi şu.
Gülnaz, bana bütün mahallenin şeceresini sayma. Sen bana burada olma sebebi hikmetimi say. Benim işim gücüm var. Müzik adamıyım ben. Program yapacağım. Sanatçım var Gülnaz ya.
Ben senin neyinim Kobrettin? İnsaf fakiri. Başkaları gelince şahlanan kobra, bize gelince saksıda solucan. Sanatçıysa ben de sanatçıyım senin. Ben senin stil yapmıyor mu çalgıcılarına ha? Alacaksın paramı Kobrettin. Dayanacaksın kapılarına, alacaksın paramı.
Kim ben? Ya kızım sen beni Ramazan davulcusu mu sandın? Kapı kapı dolaşıp tokmakla para mı toplayacağım ya?
Ne olmuş? Tabii toplayacaksın. Ben de kapı kapı veresiye topluyorum. Gülnaz gel kız. Şunu okuyamıyorum. Ne yazmışım buraya be?
Kız Kadriye teyze benim gözlüğü takmışsın, nasıl okuyacaksın?
Hadi bana eyvallah.
Kobra! Bak şu kapıdan yarama melhem olmadan çıkarsan, bir daha da sürünsen de tıslasan da bir daha içeri giremezsin, haberin olsun ha. Tın yok diyorum lan. Levanın kokusu var, kendi yok.
Öf ya Gülnaz, ben nasıl bulacağım o gacıları, kapılarını bilmiyorum evlerini.
Ben biliyorum. Götürürüm seni.
Sen de geleceksin Gülnaz.
Hiç işim olmaz. Ben sanatçıyım, sen menajer. Ben yapan, sen satan.
Ben Tarzan, sen Jane. Sen ne geleceksin? Ben o gacılarla uğraşamam.
Menajer, elbiseler.
Bunu bir yerden hatırlıyor musunuz ablam?
Ne çıkı kız? Nasıl tanımazsın? Hatırlamadım o senin nişan elbisen. Ben onun boncukları için de Mahmut Paşalara gittiydim.
Nişanı atladık biz. Ben evliyim çoktan.
Atlamasaydın. Yaptırmışsın elbise giyseydin.
Ama yaparsınız bir nişan işte. Hem sırası önemli ve önemli olan maksat hepsi olsun.
Ay yıl oldu be, deli misiniz? Hamileyim ben.
<laughs> Ayol karıya bak. Bize bir sordu da yaptı.
Ayol size soracağım da mı yapacağım?
Bak abla, sen bunu Gülnaz'a yaptırdın mı yaptırdın. Bu kızcağız Mahmut Paşalara kadar gitti. Kumaşı aldı, kesti, biçti, dikti. Kendi el cihazlarıyla boncukları dizdi. Parasını aldı mı? Almadı.
Ama sen kocayı aldın. Nişan bile mi yapmadan?
Ne yapacağım ben bu elbiseyi?
Kız ben sana bunu lohusalık yaparım. Yanlardan az biraz açtım mıydı tam 90'dan oturur. Ama iki katı para isterim. Hem nişanlık hem lohusalık.
Ay istemez. Lohusalığı kalsın. Kaç para vereceğim ben buna?
Faiziyle birlikte 120. Sana sonra ver diyeceğim ama sen bu arada 3 çocuk doğurursun. Hadi ablam, kapıyı biz aşındırmayalım. Sen şu kirli çıkına bir dokunuver.
Hı.
Enişte iş güç sahibi galiba. Kısmetlisin ablam.
Sümsük.
Kimin kız bu elbiseler? Nişan düğün var da benden mi saklanıyor?
Aman senden habersiz çişe de mi gidemeyeceğiz be?
Kibarlıkla sorduk.
Alacaklarım var, onları topluyoruz.
Behirin derinin kıyafeti varmış sende, sana göndertmiş. Doğru mu kız duydu?
Ay haberde ne çabuk yayılıyor be. Şu paparazziler yok mu? Evet, çalışıyorum onunla. İlham gelince bir model dikeceğim en stilinden.
İyi edersin vallahi ablam, aman. Kadının bir ayağı olsun mahallede vallahi, yeter ki.
Ne o kız bal? Berrin lafını duyunca şekerleme gibi yapıştın.
Ay sus be.
Hadi lan.
Al bakalım paranı.
Ver. Ha. Bak. Gerisini denkleştirip getirmezse o karnındakini ibişe benzetirim, haberin olsun.
Ver şunu.
Hadi.
Hmm.